Ceylin, ekrandaki şu bilgileri bir de senden alalım.
Tamam hocam. Kader ve kazaya iman eden biri şunları kabul etmiş demektir. Allah Celle Celaluhu vardır ve birdir. Ondan başka ilah yoktur. Allah'ın Celle Celaluhu ismi sonsuzdur. O geçmişi ve geleceği bilir. Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi kuşatan bir iradesi vardır. Allah'ın Celle Celaluhu kudreti bütün varlıklardan üstündür. Allah'ın Celle Celaluhu yaratan ve yaşatandır. İnsan davranışlarını seçen ve seçtiklerinden sorumlu olan bir varlıktır.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar kader inancı bağlamında bilinmesi gereken Allah'ın üç tane sıfatı dedik ki iki ders boyunca da bunlardan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi ilim. Yani Allah'ın her şeyi bilmesi. İkincisi irade. Allah'ın dilemesi ki onun dilemesine de engel olabilecek bir irade yok. Üçüncüsü de arkadaşlar Allah'ın kudreti ki az sonra da bunun bir özetlendirmesini yapacağız. Selin, bir tane, şu üç tane bilgi bize bir okuyabilir misin?
Tabii hocam. Allah'ın kaderle ilişkili olan sıfatları şunlardır. İlim. Allah'ın Celle Celaluhu gerek duyular alemini gerekse duyu ötesine ait bütün nesne ve olayları bilmesidir. İrade, Allah'ın Celle Celaluhu dilemesi ve dilediğini dilediği şekilde yapmasıdır. Kudret, Allah'ın Celle Celaluhu her şeye gücünün yetmesi, dilediğini dilediği zamanda var veya yok etmesidir.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yine özette kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika. Güzel bir başlıklandırma yapabilirsem. Şimdi arkadaşlar kader ve kaza bağlamında Allah'ın üç tane sıfatından bahsedeceğiz. Tabii ben bunu şu anda görsel olarak şekillensin diye yapıyorum. İlla da siz böyle yapacaksınız diye bir şart yok tabii ki arkadaşlar. Size nasıl uygun geliyorsa öyle yapın. Bir dakika tabii şuralarda bir... Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi birincisi neydi? İlim. Ne demekti arkadaşlar? İlim çok kısa bir şekilde Allah'ın her şeyi bilmesi, değil mi? O her şeyi bilir. Onun bilgisini sınırlayacak, onun ilmini kuşatacak herhangi bir ilim sahibi yoktur. Allah geçmişte, gelecekte ya da şu anda bizim düşündüklerimizi, kalbimizden geçirdiklerimizi, Yani kısaca ne varsa arkadaşlar bilir. O sonsuz bir ilme sahiptir. İkincisi irade. Bu da arkadaşlar külli irade olarak da bilinir. Külli irade olarak da bilinir. Allah'ın dilemesi demektir. Biraz daha bunu kısaltıyorum ben arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar kudret. Kudret ne demekti? Allah'ın sonsuz bir güce sahip olması demektir. Onun kudretini kuşatacak, engelleyecek de herhangi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Bakalım böyle daha iyi oldu değil mi? Evet.
Yazdım hocam.
Oo, teşekkür ederim. Yazdıysan şu ekrandaki bilgileri de bir tekrar amaçlı bize okuyabilir misin?
Kader ve kaza bağlamında Allah'ın üç sıfatı. İlim, Allah'ın her şeyi bilmesi. İrade, külli irade olarak da bilinir. Allah'ın dilemesi demektir. Kudret, Allah'ın sonsuz bir güce sahip olması.
Bitirmeyen kaldı mı arkadaşlar?
Hocam bir saniye kudreti yazıyorum.
Ben hocam.
Tamam, bekliyorum. Bekliyorum canlar.
Bitti hocam.
Tamamdır.
Hocam bir saniye.
Bekliyorum. Bekliyorum. Tamam. Bizim vaktimiz çok arkadaşlar. 8. sınıfta zaten 5 tane ünite var. Hani 5 tane üniteyi biz belki ilk dönemin bitmesiyle de bitirebiliriz. Ama tabii o kadar da acele etmeyeceğiz. Sindire sindire. Yani biz LGS'ye kadar belki bütün konuları 2 kere ya da 3 kere tekrar ederiz. Allah'ın izniyle. Zaten yıllardır bu işi yapıyoruz. Bununla ilgili habire kitaplar yazmışız, soru bankası yazmışız. Yani LGS'de neyin nereden çıkacağını da çok iyi biliyoruz. Ki yazmış olduğumuz soru bankası kitaplarıyla da din kültürü branşında da bu yıl çıkacak olan, yani bu yıl 2023'te çıkmış LGS sorularında büyük ölçüde paralel, yani aynı gibi. Yani siz sakin olun arkadaşlar. Yeter ki benim sizden isteklerimi zamanında yapın. Şunu yazın arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Şuna yıldız atın. Şu testi bir çözün. Dediklerimi yapın. Hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar biz dersin başında ne dedik? Kader Allah'ın aslında her şeyi bir plan, program ve düzen içerisinde yaratmasını ifade eder. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Yaratmış olduğu hiçbir şeyde düzensizlik, tesadüflük, gelişi güzel göremeyiz arkadaşlar. En küçük yapı biriminden en büyük canlılara kadar, mikrokozmozdan makrokozmoza kadar derler ya, en küçük alemden en büyük aleme kadar, hücreden, atomdan, protondan, nötrondan, yani düşünün her bir varlıkta aslında arkadaşlar muhteşem bir düzen vardır. Bakın Mülk suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Onun 3. ayetinde Yüce Allah dikkatlerimizi evrendeki bu düzene çekiyor. Diyor ki o yedi göğü tabaka tabaka, bölüm bölüm, bir aşama aşama yaratandır. Rahman'ın yani Allah'ın yaratmasında herhangi bir uyumsuzluk asla göremezsin. Şu gökyüzüne bir kere bir bak. Şu içinde bulunduğun dünyanın semasına, gökyüzüne bir bak. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Yani göremezsin anlamında. Böyle bak bakayım, göremezsin. Mükemmel bir düzen vardır. Arkadaşlar kainatı, evreni ve içinde bulunulan her şeyi Yüce Allah varlığının düzen ve ahenk içerisinde devam etmesini sağlar. Yani ilk derste de örnekler vermiştik. Gece gündüzün 24 saat şeklinde devam etmesi, dünyanın kendi ekseni etrafında şaşmadan dönmesi, dünyanın güneş etrafında şaşmadan dönmesi, yerçekim kanunu, işte suyun kaldırma kuvveti, yani ne bileyim arkadaşlar, bütün yasalar, matematikte, fizikte, kimyada, biyolojide işlediğimiz bütün yasalar, bunlar arkadaşlar hayatın bir düzen içerisinde devam etmesini sağlar. İnsanın kendi yaratılışı, doğadaki arıların olması, karıncaların olması, yani ne varsa bunların tamamı Allah'ın evreni bir düzen içinde yarattığını ve düzen içinde yaratmasının da sürekli olduğunu, devamlı bir şekilde olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi aynı şekilde dedik ya insanoğlu kendi varlığını bile incelediğinde görmesi, işitmesi, koklaması, ya şu anda benim ders anlatıyor olabilmem, ses tellerimin çalışması, beynimin çalışması, fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışması, ben uyusam bile kalp atışımın sürekli olarak çalışması, kanı pompalaması, akciğerlerimin çalışması, sindirim sistemimiz, solunum sistemimiz, boşaltım sistemimiz, dolaşım sistemimiz. Yani gerçekten de bakın biz gerçekten insanı en güzel biçimde yarattık diyor ya, insanoğlunda muhteşem bir şekilde yaratıldığını görüyoruz. Aynı şekilde hayvanlar alemine de baksak, hayvanlar alemindeki bal yapan şu arılar ya da arkadaşlar karıncalar, ne bileyim işte arslanlar, sırtlanlar, kaplanlar, Sivrisinekler, hoşlanmadığımız sivrisinekler. Yani her şeyin aslında arkadaşlar muhteşem bir düzen içerisinde yaratıldığını görüyoruz. O bal ki arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de de baldan bahsedilir, arıdan da bahsedilir. İnsanoğlunun sağlığı için ve insanlık için ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Bu da bize neyi gösteriyor? Bu evrende bir düzen var. Bu düzeni kuran bir yaratıcı var ki o da Allah'tır. Ve bu düzen arkadaşlar yaratıldığı, var edildiği, oluşturulduğu ilk andan itibaren sistemli bir şekilde devam ediyor. Bunu da zaten devam ettiren aslında o sistemi kuran Allah'tır. Şimdi arkadaşlar bir sonraki dersimizde önemli olan bir kavrama giriş yapacağız. Sünnetullah yani adetullah yani evrensel yasalar. Bunlar ne anlama geliyor? Sünnetullah 3 ana alt başlıkta ele alınacak. İşte fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar. Bunlar ne demek? Bunlar hakkında daha detaylı bir şekilde bir sonraki ders devam edeceğiz.